Merhabalar efendim, nasılsınız?
Buyurun. Bak, bak, bak.
Evet, yalnız bir şey diyeceğim. E, kapının gold detayları, çiçeği, posta kutusu, ayakkabısı.
Fark ettin değil mi detayları?
Kadının her şeyi çiçekli, her şeyi şaşalı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun.
Seansımız vardı bugün, o yüzden muayeneye geldik.
Evet, buyurun. <laughs> Buyurun.
Bir şey diyeceğim. Evet, taşlı lokumluğumuz. Gold, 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 gold.
Detaylı. Gold, gold.
Hele bu mor halı zaten kapıdan girişte adamın gözünü alıyor. Neden mor mesela bu?
Neden mor? Ee, seviyorum renkli olmayı.
Hani bir enerjiye falan mı inanıyorsun?
Pembe. Öyle derler ama benim aslında sevdiğim için öyle. Öyle enerjisine inanıyorum ama mor sevdiğim için.
Mor sevdiğiniz için. Vestiyeriniz, Allah'ım şuna bakar mısınız? Çiçekler, kutular, şu anahtarlık bile taşlı, la ilahe illallah. Yani inanılmaz bir renkli kişiliğiniz dışarı yansımış ki dünkü saatiniz de öyleydi, bugün de öyle.
Bugün de öyle.
Parmaklar öyle, terlikler öyle.
Terlikler de öyle.
Ama inanılmaz şık giyiniyorsunuz. Hani böyle bazısı giyinir rengarenk ama altı mor üstü al, birbirine kat.
Yok.
Sende hep bir zerafet, hep bir uyum içerisinde.
Evet, giymeyi seviyorum ama uydur, hani birbirine uyum sağlayarak.
Yani sana yakışıyor da, yakışıyor da.
Evet.
Kadir bak, Zeynep Hanım'ın eşarbındaki iğnenin ucunda bile taş var.
Nereden buluyorsun peki? Yani çıkıp ne kadar süre? Senin alışveriş yapman ne kadar sürüyor?
Aslında çok çabuk alışveriş yapıyorum ama gözüme takılıyor detaylar, hemen alıyorum.
Ha bildiğin böyle sürekli alışveriş yaptığın mağazalar falan mı var? Hani bu kadar uygun kombin halde sattıklarını düşünmüyorum.
Yok, giz. Yok, satmıyorlar zaten.
Bence sen bunları...
Ben uyduruyorum, onu oradan alıyorum, onu oradan alıyorum, birbirine birleştiriyorum.
Senin gardırobun var ya, Banu Alkan'ın gardırobundan bile daha doludur yemin ediyorum.
Biraz, biraz.
Biraz. Peki göreceğiz bakalım. İçeriği de çok merak ediyorum.
Buyurun.
Hazırsanız salondan başlayalım istersen.
Salondan başlayalım, buyur gel.
Buyur bakalım. Evet. Oy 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 oy.
Kadir, bu ev benim enerjimi aldı.
Res, hiç bunluk bir ev değil zaten, asla değil.
Salon.
Hey, Topkapı müzayedesi. Elinde resmen açık artırma şeyiyle içeri giresin. Hele şu, bir şey diyeceğim.
Sürahi.
Aman dikkatli ol.
Dur elimden kaydı. Bunlarla ne yapıyorsun?
Bunlarla misafirlerime tatlı ikram ediyorum.
Tatlı. Peki sen bunun şekerlik olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Hatta baharatlık olarak da kullanıyorum.
Çünkü bunun aynısı benim de aklıma geldi ve benimle dalga geçtiler, bana aldırmadılar.
Hayır.
Bir tane şekerlik olarak aldım. Sonra bana dediler ki Ulu Cami'nin minaresi gibi bu nasıl şekerlik dediler. Benimle dalga geçtiler, yoksa ben de senin gibi bunu muhallebilik olarak düşündüm, misafir ikramı olarak.
Evet, güzel oluyor. Kapalı olunca falan güzel ikram ediliyor.
Ondan alırsan sana hakkımı helal etmem Kadir.
Çok şık değil mi ama?
<laughs> Bence de çok şık.
Ben bayıldım buna.
<laughs>
Ama şu arkadaki, şöyle müsaadenle şurayı açmak istiyorum.
Sürahi, su sürahisi.
Bu sürahi değil, bu şaheser.
Ne? Şaheser.
Bu Taç Mahal'in bir parçası bence.
<laughs>
Kız bu nasıl sürahi? Yani bu ev tam anlamıyla benim bir yengem var.
Ondan
Aynı on, onun istediği bir yer yani.
aynı onun gibi.
İkiniz burada güllük gülistanlık yaşarsınız.
He. Yaşarız, evet.
Şunu şöyle bırakmak istiyorum, onlar da görsünler.
<laughs> Tamam.
Çok şık. Çerçeveler bile pembe.
<clears throat>
Senin çocukluğundan falan gelen bir şey mi bu?
Çocukluğum, evet, renkleri seviyorum. Düzenli.
Tabii renkleri hepimiz seviyoruz ama bu kadar böyle hani gözü boyayacak derecede, bu kadar böyle birinin gözüne sokacak derecede ne zamandan belli var böyle renk sevden?
Ha, evet.
Ben doğrudan soruyorum. Neden ilgi çekmeye çalışıyorsunuz?
Aa!
İlgi çekmek istemiyorum. Hani
Hani kimin niye ilgisini çekesin sen?
ben kendim mutlu olduğum için böyle yapıyorum.
Hayır, bir insan bu salonda mutlu olamaz ki.
Ben mutluyum.
Evin geneline bir şey diyemem ama bu salonda mutlu olunmaz.
<laughs> Ben mutluyum.
Niye? Bu adam gold'dan nefret ediyor çünkü.
<laughs> Ha.
Sadece gold değil ki, pembeler, morlar havada uçuşuyor. Siz ne yapıyorsunuz böyle Zeynep Hanım?
Sanki içimden böyle renkli şekerler kusacakmışım gibi geliyor etrafa baktığımda. Hayır, tamam pembeyi sevdin, amenna güzel. E sarıyı da sevdin de moru çiçeği niye araya kat?
Onlar da renk versin diye.
Renk versin diye.
Renk versin diye.
Çocukları da böyle mi giydiriyorsun?
Onlar kendileri giyiniyorlar şimdi.
Artık sana şey yapmıyorlar.
Evet, beni artık takmıyorlar.
Çocukken falan nasıl giydiriyordun? Doğru söyle, ilk gün Yeşim'i sen mi giydirdin?
Hayır.
Yani onun üst kombini tamamıyla senin eserin gibi duruyordu.
Hayır. Hayır, hiç tamamen. Hayır, hayır, benim değil.
Yok canım, o kadar da değil herhalde.
Bunları sen boyadın mı?
Mobilyaları ben kendim boyadım.
Normalde ne renkti bunlar?
Normalde pembeydi.
Nasıl pembeydi?
Ee, gold yerler pembeydi.
Aldığında mı pembeydi?
Evet, aldığımda da pembeydi. Açabilirsin.
Bu nedir?
Boş bir zırıltı.
Tuz. <laughs>
Benim lafımı kullandı. Boş bir sırıltı. Kız bu tuzluk mu? Bu
Evet, tuzlu. <laughs> Şimdi hepsini tek
Ömrümde yirmi altı yaşındayım. Kusura bakma lafını bölüyorum. yirmi altı yaşındayım. Türkiye Cumhuriyeti'ndeyim yirmi altı yıldır. Gezmediğim ne alırsam bir milyon ucuz leğenci şeyci kalmadı ama bunu ben görmedim.
kalmadı.
Ömür yurt dışı, <laughs> yurt dışı ithalatı falan mı bu?
Atlamışsın. <laughs> Değil.
İnanılmaz bu.
Şimdi bir misafirlerim geldiği zaman tuzu, karabiberi, kırmızı biberi hepsi ayrı ayrı getirmektense bunu koyuyorum böyle.
Vallahi ben burada yok anlıyorum, bunlardan biz de kullanıyoruz ama biz bunları normal halleriyle kullanıyoruz. Bu özel tasarım galiba. <laughs> İnanamıyorum, bunu bile kadın gitmiş bulmuş. Bunu da böyle bırakacağım. Muhakkak görmelerini istiyorum.
Kendisinin görünüşü rengarenk, evi de öyle olacağını düşünüyorum.
Kız bu ısınınca yanmıyor mu?
Hayır, hayır.
Kokmuyor mu?
İki senedir öyle.
İnanamıyorum.
Yeni petekler çıktı, ısınınca sararıyorlar.
Öyle mi?
Tabii onlardan alın siz.
Biz de iki yıldır hep sararmış peteklere gidiyoruz ama bizimkiler kirden sararmış. Bu özel.
Peki şimdi Kadir bu peteği temizlemek için açarken, kapağını sökerken bir yerini çizerse ne olacak?
Tekrar boyarım.
Ha tamam o zaman.
Boyadan yapışmış gibi. Gel mutfağa gidelim. Acaba mutfakta bizi hangi pembeler, hangi morlar karşılayacak hep birlikte göreceğiz.
Buyurun. <laughs> Burası da ayrı bir hava.
Burası da kara gümrük yanıyor. Bunları peki sen özel mi yaptırdın, eve aldığında mı vardı diyeceğim. Böyle müteahhit böyle bir şey yapmaz.
Yok, bu ya, yapmadı. Bunlar sonradan aldım.
Sonradan kapaklarını mı değiştirdi?
Kapa Hayır, taşları şey kulpları değiştirdim.
Kırmızı siyah.
Kırmızı siyah dolaplar vardı zaten normal.
Ha, müteahhit kırmızı siyah yapmış.
Ama benim isteğimle yap.
Ha, sen kendin eve alırken yaptırdın.
Evet.
Kulpları Allah'ım nasıl da aradın buldun acaba? Evet, gördüğünüz gibi gene soyacağımız, bıçağımız.
<laughs>
Musluğu da bu. Musluğun arkasına ayna niye yapıştırdın? Bulaşık yıkarken kendini seyretmek için mi?
Ya o bak bu muslukları da ben boyadım.
O ona aşikarım. Amenna gördüm onu. Bu?
Ya o ayna e, içerideydi. Y- yıkamak istedim. Yıkadıktan sonra öyle oraya kuru, kurusun diye koydum. Baktım orada güzel durdu. Sonra yapıştırdım ben.
Ömrümde duyduğum en mantıklı cümle. Arkası, arkasına koydum. Bak normalde biz buraya çay tepsisi koyarız, ekmek doğrama tahtası koyarız.
<laughs>
Ayna koyan bir seni gördüm ben.
Bakıyorum kendime bulaşıkları güzel yıkıyor muyum diye.
Kadir bunun asıl nedenini açıklıyor. Zeynep Hanım bulaşık yıkarken arkasını çevirip bakmıyor. Aynadan görerek kolayca yıkıyor.
Yani nasıl yıkıyorum da kontrol ediyorum.
Bulaşık daha hızlı ve kolay olsun diye.
Evet, evet.
Anladım. Değişik. Yalnız bu da bir cesaret. Sürekli çünkü bu lekelenir, sulanır.
<laughs> Temizliyorum sürekli.
Aspiratörün teli de gayet güzel.
Çıkart.
İçine bakmak istiyorum.
İçi de güzeldir.
İçi de çok güzel. Tost makinesi. Kaç senelik bu tost makinesi?
İki senelik.
Hiç mi tost yapmadın?
Ben tost makinemi kullanırken...
Bana bak doğru söyle. Evin eşyalarını kullanmıyor mu?
Hayır, kullanıyorum. Kızım var evde sürekli tost yapıyor kendine.
Şunun kırmızılığı var.
Ee, tost makinesini genelde kullanırken yağlı kağıt kullanıyorum.
Ha, sen de benim gibi içine yağlı kağıt seviyorsun.
Hı hı, yağlı kağıt.
Bence siz bu eşyaları bugüne özel olarak kiralamışsınız.
Aa yok artık.
Program bitince de vereceğim değil mi?
Bilmiyorum, olabilir.
Tam programdan sonra da gelir.
Bu kaç senelik?
Bu on beş yıllık.
on beş yıllık.
on beş yıllık.
Kız on beş yıl önce gri bulaşık makinesi mi varmış?
Vardı, vardı.
Cidden tebrik ediyorum. Ama temizlik yaparken bunun arkasını çekeceğim.
Belirli bir yere kadar çek, çıkıyor, şey yapıyor, çekiyor.
Bakacağız.
Hı hı.
Bulaşık buzdolabının da arkasını çekeceğim.
Çek.
Evet. Oy Allah'ım. Kız bu ne? Res şey, restoran önündeki hoş geldiniz yazısı gibi.
Havluluk. <laughs> Bir şey taktım ben de.
Yemin ederim kadın her şeyi aramış bulmuş.
Ve boyadım.
Bu nedir orada?
Ku.
Ya kuyu da evet şimdi
Sanki bilmiyoruz biz kuğu olduğunu. Orada ne işi var diye soruyoruz.
Senin ne bilip ne bilmediğini ben nereden bileyim Kadir?
Musluğu da boyamış. Evet, burası banyo mu abla?
banyo e, ama küçücük banyo mu çok şey var içinde.
Duşakabinin de çok şık.
Evet, hem de müzikli.
Müzikli, evet.
Müzikli, bir de siyah bu. Hep kireç belli eder. Nasıl?
O kırıldı daha yeni. Kurutma makinesi.
Hah.
İçinde ıslak bez vardır.
Kadının kurutma makinesinin filtresinde bile pembe toz var arkadaşlar.
Aç bakalım. Zeynep Hanım bu nedir?
E, çamaşır kurutuldu sürekli.
Bunu her yıkamadan sonra ne yapmak lazım?
<laughs> Oo, yalnız bu bile mor ya, kafayı yiyeceğim.
Gerek, evet. <laughs>
Benim kurutma makinem yok, o yüzden bunlar nasıl oluyor bilmiyorum. Her gün mü temizlenmesi gerekiyor bunun?
Kadir, şu filtreyi bir çıkar da bir de ona bakalım.
Filtresi.
Şimdi bunu abim daha iyi biliyor. Onun evinde var. O yüzden ben bundan pek anlamıyorum. Ama buraların günlük ya her yıkamadan sonra temizlenmesi gerekiyor.
Ama zaten bir yıkamanın kalıntıları değil onlar.
Yok, dünden beri. Dünden beri kızı kızım yıkadı.
Dünden beri mi?
O zaman çok şey yıkayıp kurutmuşsunuz. Doğru söyleyin, her şeyi kurutmadan mı geçirdiniz?
Hayır.
Tozlarının bu bir şey diyeceğim. Bu ciddi anlamda çamaşırdaki toz mu yoksa çamaşırları yıpratıp tüyünü mü alıyor?
Çamaşırdaki tozları, tüyleri toplayıp topladığı şeyler.
Hayır efendim, bir ürün pembe renkliyse, buraya pembe renkli parçalar geliyorsa demek ki o ürün deforme oluyor.
Hayır, o kadar değil.
Aa, eskitiyor o zaman. Bence en güzeli gene ipi asmak. Kalk, yemin ediyorum banyo değil kabir sanki. Vallahi duşa kabir.
<laughs> Sıcak.
Yemin ediyorum burada öldüm ben. Huu! Kız siz bunda nasıl yıkanıyorsunuz? Çok küçük bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.